Merhaba arkadaşlar, bugün 5 6. Göreviyle karşınızdayız. Şu an kuryeye gideceğiz çünkü biz bakmıştık. Abici niye bir yıldız yapıyorsun? Size demedim. Hemen abim şifreyi yazıyor. Yazdı. Hatta ben oraya bununla gideyim. Bu aracı durdurabilirsem. Ben buna binmeyeceğim. Şuna bineceğim. Bunu. Lan in lan in lan. Kaçınmayacaksın abim. Haydi güle güle abi. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum. Çok hızlı gitmem lazım. Hatta arabayı buraya çekeyim de. Boş ver. Arabamız orada mı burada? Hızlı gitmemiz için arabayı da tavsiye ediyorum ben. Alışveriş merkezi, ben bunları yaptım. Çünkü ben biliyorsunuz serbest modda her şey yapmıştım. Ama yanlışlıkla bu şeyler var ya bizim serimiz. Onu yanlışlıkla benim oraya kaydetmişim. O zaman hemen gidelim. Ben bunu nasıl öldüreceğimizi buldum. Tank yazalım, bitti. Ben onun önüne çıkmak istiyorum. Burada fark. Elbiseyi de görevden sonra değiştiririz. İşte ben bu görevi yaptım. Siz bilmiyorsunuz galiba. Bunlar niye bize vuruyor ki şimdi? Oha. Silah abi, silah silah silah. Panzer panzer panzer. Tank tank tank. Silah diyor. Çünkü buna binmemiz lazım ve hızlı gitmemiz lazım. Bu bir yere girecek, ona girmemize izin vermeyeceğiz. Çünkü bunun yüzünden Allah gitti gitti. Galiba gitti. Abicim sen bir çekil. Çünkü hemen gitmemiz lazım.
Ha! Ya yavaş gidiyormuş ya. Oğlum sen bittin. Çünkü tanklıyız ya. Evet. İni. Tank şifre. Geri götürmemiz lazım. Hatta ben buna binmeyeyim. Çünkü her şeyi patlatır. Yine suçumuz olur. Git abim sen. Hemen dön. Hızlı hızlı hızlı. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Bir görevde olursa onu çekebilirim yani. Ya da ben bu vazgeçtim. Çünkü çok uzun olur. Dediğimiz gibi video süresi var. Ondan sonra kaydedeceğiz. Dikkat. Önce kutuyu vereceğim. Özlerim. Hıçkırık tuttu. Abim ses için özür dilerim. Arkadaşlar bir dakika. Hemen arkadaşlar. Aa, ne oldu? Tamamlandı 5 lira. Hemen oyunu kaydedelim. Ya da bir daha girelim, yok ya. Kaydedelim. Hemen arkadaşlar acil gitmem lazım. Çünkü video sınırı var dediğimiz gibi. Allah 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 sen. Yıldız mıldız beni önemsemiyor. Yeşil olsa kırmızı olsa geçerim. Hemen arkadaşlar. Aa dur. Aa yukarı katlayan varmış. Dikkat edeyim de araba yoksa patlayacak. Hemen gideyim. Aa. Tamam ben burada vereyim. Oyunu kaydedelim. Tamam. Evet. Tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.